Evet sevgili Ay Tarot izleyicileri, bu sizinle e, paylaşacağım ilk video ve Nisan ayı için yeni bir başlangıç yapalım terazi dolunayı ile beraber dedim. Şimdi e, Koç burçları için Nisan ayı nasıl geçecek? E, öncelikle genel hayatlarıyla ilgili, sonra parasal, sonra da ilişkisel e, konulara değineceğiz ve e, nasıl bir enerjisi var Nisan ayının ona bakacağız. En doğru bilgiyi almaya niyetle, evet, Koç burçları için bugünkü açılımımızı yapalım. Daha doğrusu bu aylık genel, evet, parasal konular ve ilişkiyle ilgili ne gibi gelişmeler olacak? Bakalım. Evet. Çok güzel başladı genel durum. Aileyle ilgili konular. Evet. Ee, genel enerjinize baktığımızda aileyle ilgili konular gündemde. Ee, yapılacak birçok iş e, olabilir. Ee, birçok şeyi bir arada halletmek durumunda olabilirsiniz. Ee, akrabalarınızdan haberler alabilirsiniz. Yolculuğa çıkabilirsiniz. Ailenizin yanına gidebilirsiniz. Ee, ailenizle ilgili e, yeni kararlar almak, e, ailevi konularda yeni başlangıçlar yapmak söz konusu. E, Koç burçları ailelerini e, bu ay etkileyecekler. Yani alınacak kararlarda, e, gidilecek yollarda, e, konuşulacak herhangi bir e, şeyde e, Koç burçları öncülük edecekler kararların alınmasında. E, gücü elinde bulunduruyor. E, parasal mevzulara baktığımızda hmm, mantıklı olmaya çalışıyorsunuz. Belki harcamalarınızla ilgili ya da ödemelerinizle ilgili. Çünkü biraz e, sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Belki borç alacak ilişkileri, e, harcamalar, ödemelerle ilgili e, sıkıntı çekmiş olabilirsiniz. O yüzden Nisan ayında biraz daha tedbirli olmaya çalışıyorsunuz anlaşılan. Ama e, ayın sonuna doğru e, durumunuzu koruyacaksınız. E, yani e, gücünüzde herhangi bir kayıp olmayacak. Çok büyük bir fire vermeyeceksiniz anlaşılan.
İlişki mevzularına baktığımızda ise bir tür kararsızlık yaşıyorsunuz. Ee, belki iki seçenek arasında kalmış olabilirsiniz. Yani sizin için e, aslında arzu ettiğiniz sanki e, iki durum olabilir, iki kişi olabilir. Belki önünüze çıkmış yeni bir e, yeni fırsatlar, e, ilişkiye başlamak adına kısmetler. Çünkü gayet güzel teklif ve fırsatlar var ilişkiyle ilgili. Daha öncesinde başlamış olduğunuz ve şu anda devam etmekte olan bir ilişkiniz varsa onunla ilgili bir fırsat olabilir. Yani bir teklif olabilir partnerinizden daha ileriye dönük adımlar atmakla ilgili ama sanki siz bununla ilgili, yani var olan bir ilişkiniz varsa bununla ilgili hala önünüzü görememe ve bu teklife dair karar vermekle ilgili bir korku yaşayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz yok ve ama sizin önünüze iki fırsat çıktıysa bunlar arasında kararsız kalmış olabilirsiniz. Kar-, daha doğrusu kararsız kalacak olabilirsiniz. Hangisini seçeceğinize dair çok netleşemeyebilirsiniz ama bununla ilgili bununla ilgili ne yapmak gerekir? Bir onunla ilgili bir ek kart çekmek istiyorum. İlişki durumuyla ilgili Koç burçları e, korkularından ya da endişelerinden nasıl kurtulabilir ya da önlerini nasıl netleştirebilirler? Bunun için ne yapmalılar? Aa, evet, bu belki de Nisan ayında bu kararsızlık süreciniz ya da endişeleriniz ya da korkularınız ilişkiye, sevmeye dair. Ee, korunuyorsunuz. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz ve ruhsal olarak korunmaktasınız. Yani bu süreci bu şekilde geçireceksiniz. Geçirecek olabilirsiniz ama ben yine de onunla ilgili bir kart daha çekmek istiyorum. Ve zaten çıktı ama romantizm. Zaten demiştim yani bir fırsat var. Hatta iki fırsat olabilir. Ee, ya da ilişkinizde karar almakla belki bir sonraki aşamaya geçmekle ilgili endişe, e, ilerletmekle ilgili endişeniz olabilir. Onun için ne yapmalısınız dedim ama endişe edeceğiniz bir şeyin olmadığını, aslında aşk enerjinizi e, yüksek tutun ve e, buna ilgili çok korku enerjisi çalıştırmayın anladığım kadarıyla ve yapıcı olun. Yani e, sevgi alışverişinde eğer ilişkinizin iyi olmasını istiyorsanız e, alma verme dengesini koruyun. Özellikle kendinizle ilgili de e, ilişkilerinizin iyi olmasını istiyorsanız önce kendinizle ilişkilerinizi iyi tutun diyor ki ay kartı da biraz bilinçaltıyla ilgilidir ve de e, belki bu korkularınızın arkasında Ee, daha içsel nedenler yatıyor olabilir. Ama güzel. Bu ay e, özellikle siz ne gibi bir dönüşüm bekliyor? Nisan ayı çok çok böyle e, hem genel durumunuzda hem parasal ya da hem de ilişkisel konularda sizi zorlayacak e, şeylerin olmadığını gördüm. Zaten Güneş Koç burcunda ilerleyecek. O yüzden enerjiniz muhtemelen yüksek olacak. E, bu ay sizin dönüşümünüz en çok hangi yönde olacak? Evet, aptal yürek. Yani kalbinizi e, karartmayın. E, saf tutun. Endişe barındırmayın. Tamamen e, çok saf bir kalple davranın. İlişkilerinizde de olsun, ailevi ilişkilerinizde ya da parasal konularda herhangi bir endişeye e, mahal vermeyin ki Artemis kartı çıktı koruyuculukla ilgili. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz, ruhsal olarak korunuyorsunuz dedi. Bu ay sizin için çok rahat geçecek. Dediğim gibi sizin e, ayınız zaten Güneş Koç burcunda ilerliyor. O yüzden sizin için güzel bir ay olacak. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.